İyi akşamlar sevgili yengeç burçları ve yükselen yengeç burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz. Şuraya şöyle komple bakıldığı zaman kocaman bir kalp oluşmuş. Bu kalpten büyük mutluluklar demek. Lakin ayın on dokuzundan ve yirmisinden yirmi birinden sonraki dönemde özellikle bu kalpten göz aydınları o zamana kadar sanki onun öncesinde onun öncesinde arkadaşlar birazcık böyle sıkıntılarla, küçük küçük problemlerle ya da daha önceden böyle yaşadığınız birkaç problem tekrardan bugünlerde gündeme gelebilir. Ama ayın yirmi, yirmi birinden yirmi ikisinden sonraki dönemde bütün sorunlar ve problemler ortadan kalkacak. Siz de rahat bir nefes alıyorsunuz. Bir de bir de İnşallah kalpten istediğiniz her ne var ise büyük göz aydınlarıyla karşılaşabilirsiniz diyorum. Şurada bir kadın sanki bir çatı çıkmış, çatının altında biraz sıkıntılı çıkmış. Sanki yani bu çatı sıkıntılı. Eviyle alakalı bir problem var. Yalnız birinci ayın içerisinde eviyle alakalı bu problem her neyse inşallah kurtuluyor ve hatta ondan sonra bir ada var, adak yerine getireceğini görüyorum. Bakın şurada da bakın bir eşek mi? Eşek. <clears throat> Üzerinde de zayıf uzun boylu bir erkek var. E harfi bir erkek. İki vaktini bekliyor. E, at murada ermek demektir. Eşek de daha büyük muratlara ermek demektir. Büyük bir ihtimalle önünde bakın o eşeğin hemen ön tarafında kocaman bir balık. Balığın kuyruğunda da karınca çıkmış. İşiyle alakalı yani parasal anlamda büyük bir ihtimalle bir iş yapmış, parasını mı alamıyor? İki vakti bekliyor. O iki, ben diyorum iki hafta ee, en geç giren yılın hadi olsun ikisi olsun. Gire, pardon giren ayın yani birinci ayın. Gerçi yine doğru söyledim. Giren yıl evet. Ee, şöyle. Giren ayın en geç ikisine kadar ama ayın ikisine kadar kalmayacak. İki haftalık bir süreç içerisinde her neyse bu para beklentisi gerçekleşiyor. Ondan sonraki dönemde de inşallah e, <coughs> muradına ermiş olacak diyorum. Şurada da bir maymun, sanki maymun ikili oynayan insan demektir. Bakın orada namaz kılan bir erkek var ve arkasından iş çeviren birileri, yani işini sanki İşini engellemeye mi çalışıyorlar? Yalnız bu kişi her kimse inançlı da bir insan. Kendisi de tertemiz çıkmış. <coughs> Büyük bir ihtimalle yaptığı iyilikler, iyilik yaptığı birileri, çünkü temiz gibi görünüyorlar. Etrafında kişiler, ikili oynayan insanlar ama ee, Allah'ın fırsat vermeyecek. Kötülere fırsat vermesin kurban olduğum Allah vermeyecek de inşallah diyorum. Şurada da tertemiz sade bir gelinlik giyinmiş bir bayan, A harfli bir bayanın sanki bir anda hayatı değişebilir. Severek değil de sanki yeni tanışacağı ya da tanıştırılacağı bir anda böyle ama isteyerek gerçekten hani büyük bir mutluluğa adım attığını görüyorum A harfli bir bayanın. Nal çıkmış, nal şansı temsil eder. İnşallah kapalı olan kısmetiniz birdenbire açılacak. Özellikle bu ayın on dokuz, yirmi, yirmi birinden sonraki dönemde bu İkizler Burcu'nda dolunay olacak. O dönemde, yani o dolunayı açtıktan birkaç gün sonraki dönemde böyle önemli kararlar alabilirsiniz. Hayatınızla alakalı önemli kararlar alınabilir. Sanki böyle kalabalık kalabalık insanların içine girip çıkabilirsiniz diyorum. Bu girip çıktığınız kalabalık e, düğün falan değil. Sanki işsel anlamda görüşmeler mi, harici kapılar mı gibi böyle bir şeyler olacak ve amacınıza da ulaşacaksınız inşallah diyorum. Yani yıl çıkmadan sanki bir şeyler işsel anlamda özellikle bir şeylerinizin netleşmiş olduğu büyük büyük gözaydınlar var. Küçük küçük de toplu paralarınızın olduğunu görüyorum arkadaşlar. Kurban olduğum Allah herkesin hakkında hayırlısını nasip etsin. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Herkesin işini gücünü rast getirsin. Ee, <coughs> dünyaca böyle gerçekten baya baya sıkıntılar yaşıyor. Allah'ım insanlığa yardım etsin. Kötülere fırsat vermesin. Kötüleri de inşallah yerle bir etsin de fırsat bulamasınlar diyorum. Kocaman bir balık, balığın üzerinde deniz kızı çıkmış. Deniz kızı da yine murada ermek demektir. Özellikle geleceğinizle alakalı korkularınız ve endişeleriniz yersiz. Sanki beklediğiniz günlerin daha öncesinde de muradınıza birdenbire erebilirsiniz. Bu on ikinci ayın sonlarında, yani işsel anlamda var ise haberler netleşiyor ama birinci aya da sarkmalar olabilir. Ama birinci ayın içerisinde sanki böyle özellikle devletle bağlantılı kapılarda beklentileriniz var ise birinci, ikinci ayların içerisinde bir anda daha beklediğinizden daha büyük kapılara da girip yerleşebilirsiniz arkadaşlar. Sandık çıkmış. Hmm.
Sandık birilerinin gerçek yüzünün ortaya çıkması, yani bir sırrın açığa çıkması aslında, ama bu kötü anlamda demiyorum ben. Aa, arkanızdan, yani birilerin gerçek yüzü diyorum. Biri, arkanızdan iş çevirenlerin yüzleri ortaya çıkacak. Yüzleri batsın inşallah, e, kötülük yapmadan çıksın ki ortaya, defolsun gitsinler hayatınızdan. Bu fincanı çekince böyle kocaman bir tavus kuşunun kuyruğu oldu. Bakın iki tane balık burada. Balık rızk demektir biliyorsunuz. Böyle sanki bir yüzük gibi oluştu. E, aşksal anlamda da sanki böyle kısmetinizin açıldığı anlamda uzun boylu birinin ayağının altına balık düşüyor. Yani rızk kapınız açılıyor. Aşk kapılarınız da açılıyor inşallah. Bu ayın son günleri ve birinci ayla birlikte e, <coughs> ama yine de diyorum birinci aya girmeden, yani yeni yıla girmeden inşallah böyle yine de en azından kafanız, endişelerinizden kurtulacaksınız. Kafanız biraz daha rahatlayabilir. Bu kart burada kaldı. Bakalım hatta iki kart mı? Yıkım. Ee, korkuları, endişeleri olan, sanki böyle geçmişten yaşanılan o sıkıntılara tekrardan böyle hani geriye dönmek istemeyen kişiler, korkuları var. Evet, ama inşallah bu korkularınızı aşacaksınız. Ee, evet, küçük küçük geçmişte yaşanılan sıkıntılar böyle bugünlerde böyle birkaç gün, üç beş günlüğüne tekrardan karşınıza çıkabilir. Lakin böyle çok devam etmeyecek inşallah. Korkularınız yersiz diyorum. Rahata feraha çıkacaksınız birkaç günün arkasında. Ama geçmişten, geçmişten de e, birilerinin aşksal anlamda geçmişten de sanki dönen kişiler daha önceden böyle özellikle size hayal kırıklığına uğratıp, ha siz kabul etmeseniz de yine de böyle gelip kendini affettirmeye çalışacak. Ama bence geçmiş geçmişte kalsın, defolsun gitsinler diyorum. Yıldız çıkmış hanenizin içerisine, inşallah ışık e, saçacak yeni yeni başlangıçlar. Hayatınızla alakalı, geleceğinizle alakalı güzel ve e, önemli kararlar alıyorsunuz. İnşallah aldığınız kararlarda biraz böyle kafa karışıklığı olsa da inşallah aldığınız kararlara böyle daha net böyle odaklanarak daha net bir şekilde e, alırsanız inşallah güç sizde görünüyor. Belki on gün dersiniz ama bir on beş günü bulur. Hani belki biraz uzatmalı ama aldığınız kararların sonunda bir güç, bir zafer, bir kutlama, bir mutluluk sizleri bekliyor diyorum. İnşallah.
Aşkta da bu zamana kadar özellikle hep kaybedenler, çok sevip değer vermekten kaybedenler diyorum ki bu sefer siz kazanacaksınız İnşallah. Yine aşkta da zafer sizin diyorum. Sevdikleriniz, sanki roller değişecek böyle. Çok seviyorsunuz, o kadar çok emek verdiniz, veriyorsunuz ama karşı taraf böyle biraz esnek duruyor ya. Bir anda roller değişebilir. O üzerine titrediğiniz ama sizi hiç sevmiyor gibi görünen kişiler var ya, bir anda aşka gelip böyle ayaklarınıza kapanabilir. Hem de ciddiyetle gelebilirler diyorum. İnşallah, inşallah. Bu genel bir durum. Bu herkes için geçerli. Yani bütün burçlar için de geçerli olabilir. Bugünlerde böyle insanlar böyle bir korkulu günler geçirebilir. Endişe olabilir. İşsel anlamda, aşksal anlamda durduk yere böyle problemler çıkabilir. Durduk yere böyle. Ama inşallah birkaç günlüğüne bütün bu e, bir, birkaç gün sürecek bu olay. Bütün bu korkularınızın, endişeleriniz yersiz diyorum. İnşallah kurban olduğum Allah'ım hepimizin yanında olsun İnşallah. Kurban olduğum Allah'ım kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Sağlık, mutluluk, huzur versin. Ağzımızın tadı, tadı bozulmasın inşallah diyorum. Yine diyorum inşallah korktuğunuza uğramayacaksınız. Her şey yeniden yoluna girecek. Sadece birkaç günlük böyle bir korku, panik ve endişeye kapılabilir. Bu bütün herkes için diyorum. Sadece sizin değil, bütün burçlar için söylüyorum. Ama inşallah çabucak toparlanacak. Allah'ım gönlümüze göre versin hepimizin. Kurban olduğum Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin. Maddi, manevi iyilik versin, güzellik versin. Hep iyilerle karşılaştırıp bütün yollarımızı da iyiliklere açsın inşallah diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın. Şimdiden bu yeni yılınızı inşallah kutluyorum. Kurban olduğum Allah'ım var ya, ömrümüzün sonuna kadar ne isteğiniz var ise, o kalbinizden geçen mutluluk, maddi, manevi her ne isteğiniz var ise tez zamanda nasip etsin inşallah diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler, hoşça kalın.